Sizi dışarı alabilir miyim? Yarışmadan diskalifiye edildiniz. Yarışmadan diskalifiye edildiniz. Dışarı çıkar mısınız?
Biz yarışıyoruz burada. İyi veya kötü yaparız yapamayız. Ama böyle bir masada, böyle bir televizyonlarda çıkıp yayınlanacağız. Kınıyorum.
Sen çok yanlış konuşuyorsun, sinirlerimi bozdun. Gerçekten şu an sinirlerim bozuldu sana. Sen ne biçim laf konuşuyorsun ya?
Ben bunu kabul etmiyorum.
Bana dalga geçiyorsunuz gibi geldi, kusura bakmayın.
Farklı düşünceleriniz var, çok farklı yerlerdesiniz.
Kırıcı cevap verirsen, yanlış cevap verirsen, ters cevap verirsen.
Felaket, felaket.
Buyurun çıkar mısınız? Diskalifiye edildiniz. Çünkü haddinizi aştınız.
Zuhal Topal'la Sofrada yeni bölümüyle yarın Fox'ta.